Şimdi deniliyor ki efendim C H P bölünüyor, C H P bölünüyor, C H P bölünüyor. Neden söyleniyor bu? Ee, işte efendim Ekrem İmamoğlu'nun ekibi komisyona girilmesine karşıydı. İmamoğlu'nun kendisi de karşıydı. Özgür Özel kafasına göre takılıyor. Kime sormuştu efendim e, komisyona giriyor? E, hangi pazarlığı yaptı da hangi alacak verecek davasında da e, komisyona giriyor filan diye bir sürü tevatür var biliyorsun. Ankara'da da konuşuluyor. Komisyonun listesine baktığımızda da sanki böyle bir hakikaten Kılıçdaroğlu etkisi çok yüksekmiş gibi gözüküyor komisyon isimlerinde. Ben bugün hem bunu sordum Oğuzkan Salıcı'ya hem de şunu sordum. Geçtiğimiz günlerde viral olan bir video var. Nuray Başaran e, T V yüzde davet etmiş Oğuzkan Salıcı'ya. O da karşısına gitmiş oturmuş. O da diyor ki İmamoğlu'yla nasıl tanışırsınız falan, yani sanki hani aranız nasıl anlamına gelen bir soru soruyor. O da diyor ki kendisi işte ilçe başkanıydı, ben il başkanıydım filan ve bu böyle viral oldu, oldu, oldu ve çok eleştirildi sosyal medyada. Belki izleyicilerimizin haberi bile yoktur videodan ama vay efendim Oğuzkan Salıcı'yla İmamoğlu arasında kavga dövüş mü var? E, buldum konuğu, yapıştırdım soruyu. Bir T V yüz yayınına katıldınız. Meslektaşım Nuray Başaran'ın sorularını yanıtladınız. O sırada da size Ekrem İmamoğlu'nu sordu evet. Nuray Hanım ve bu konu, bu viral video. Hı. Tabii biliyorum ben bu işin bir bağlamı var, başı sonu var. Ben yayının orijinalini buldum, izledim ama önce o haliyle bir hatırlatayım. Arkasından da eminim kendinizi ifade etmek istersiniz. O nedenle o konuyu da sormak isterim size. Ne demişsiniz bir hatırlayalım. Nedir yani bu kadar tepki yaratan cümleleriniz? Bir hatırlayalım, verelim onu lütfen.
Ben Ekrem İmamoğlu ilçe başkanımızdı.
Evet.
Ben il başkanıydım. O zaman il başkanı ilçe başkanı ilişkimiz vardı. Bugün o şu anda tutuklu. Ben yarın kendisini ziyaret edeceğim. Bunları kişiselleştiren birisi değilim. Sorunları mümkün olduğunca siyaset zemininde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, yani ne diyeceğim? Geçmiş olsun. Nasılsın? E, yani Türkiye'ye dair bir değerlendirmesi varsa, paylaşmak isterse onları paylaşmasını ya da onun paylaşmak istediği şeyleri e, dinlemek isterim ben. Yani benim kendisine gidip söyleyeceğim özel bir mesaj, özel bir e, tavır yok ama görmek lazım.
Bu çok tepki çekti. Ee, siz de, size de yazılmıştır. Burada ne oluyor? Siz ne diyorsunuz? Niye tepki çekti bu video efendim?
Yani şöyle söyleyeyim. E, bakın Türkiye'nin temel meselelerinden birisini konuşuyoruz. Bir sürü, az önce de siz de ifade ettiniz. Sayın Özgür Özel'e sormuşsunuz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanlarımız, siyasetçi arkadaşlarımız, bizim belediyelerimizde çalışan bürokrasiden arkadaşlar tutuklu. Bir demokrasi mücadelesi veriyor ve Cumhuriyet Halk Partisi de baskı altında. Burada hala bizim birbirimizle ilgili söylemiş olduğumuz bazı sözlerden dolayı ki e, olumsuz bir niyet ifade etmediği çok açık. Yorumlar çıkarmaya çalışan, bunu böyle magazinel hale getirmeye çalışan e, trollerle karşılaşıyoruz, insanlarla karşılaşıyoruz. Açıkçası ben, bu beni üzüyor.
Biz bir programa çıktık. O programda e, uzun zaman Cumhuriyet Halk Partisi konuşuldu. Ve dedim ki ben ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşmaktan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselelerini konuşmaktan ben çok mutlu olmuyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin başka önemli meseleleri var, onları konuşalım. Ondan sonra gelen soru e, Ekrem İmamoğlu ile ilişkiniz nasıldır gibi bir soru oldu. Ben onun üzerine hani o sorunun kendisine güldüm. Yoksa Ekrem Bey, ben il başkanıydım, Ekrem Bey ilçe başkanımızdı. Ben il başkanıydım, Ekrem Bey büyük, ilçe başkanımızdı. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız oldu. Türkiye'nin sahiplendiği önemli bir siyasi figüre dönüştü. Bugün Cumhurbaşkanı adayımız. Şimdi buralar üzerinden tartışma yaratmaya çalışmak Cumhuriyet Halk Partilerinin işi değil. A K P'liler yapsa gam yemem. Başka birileri yapsa gam yemem. De yani birileri kalkıp sen öyle mi söylemeye çalıştın, böyle mi yapmaya çalıştın? Ya boş bir e, içerik oluşturma çalışma e, yapan bir çalışma var. Bakın şunu ben çok açık söyleyeyim. Ben Özgür Bey'e e, görüşlerinin bir kısmına katılmadığımı açıklıkla ifade ettim.
Her zaman söylüyorsun.
Geçmişte. Siz de yayında bugün vurguladınız.
Evet.
Ben öyle söz, sözünü esirgeyen bir insan değilim. Ama partiyi yıpratmama konusunda hassas davranan birisiyim. Ekrem Bey'le farklı düşündüğümüz zamanlar oldu. Olabilir. Bu da çok anlaşılır. Siyasette biz her zaman aynı şeyleri düşünmek zorunda değiliz. Başka arkadaşlarımızla ilgili durum söz konusudur. Ama ben ne Ekrem Bey'in ne e, Özgür Bey'in kesip attığı tırnağı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üst yönetiminin tamamına değişmem. Biz yol arkadaşıyız. Biz birbirimiziz. Geçmişte Cumhur Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik de ağır hakaretler içeren e, mesajlar atan insanlar oldu. Onlar bir süre sonra ortadan kayboluyorlar. Onlar no name. Kim olduğu belli olmayan bir yere doğru, sütre gerisine doğru çekiliyorlar. Ama o yapmış oldukları ağır sözler, hakaretler insanların aklında, kalbinde, beyninde bir yerde iz bırakıyor ve negatif iz bırakıyor. Bizim bu tartışmayı böyle hakaret ederek vesaire yürüten insanlardan uzak durmamız lazım. Ben aynı kanaatteyim ki Kemal Kılıçdaroğlu da Özgür Özel'in de en ufak bir zarar gelsin istemez. Hiçbirimiz bir diyelim. Biz hem arkadaşız hem yol arkadaşıyız. Dolayısıyla meseleyi buradan görmek lazım. Aa öyle baktı, acaba gözü kaydı, ters mi baktı, başka bir niyetim vardı. Bıraksınlar bu işleri.
Peki ziyaret edeceğinizi söylemişsiniz galiba. Silivri'ye mi gideceksiniz? Ben yanlış bir, bir haber...
Ettim, ettim dün.
Aa,
Yo yo dün ettim, dün ziyaret ettim Sayın İmamoğlu'nu. Tabii tabii. Ya ben bu tür ziyaretlerde çıkıp basına açıklama yapan bir insan değilim.
Aa ne?
Ama e, Sayın İmamoğlu'nu ziyaret ettim. Konuştuk gayet dostça. Bu sürece dair, bugünkü e, şu anda gündemimiz olan konuya dair de görüş alışverişinde bulunduk. Yani bunlar çok normal, doğal, yapmamız gereken e, olağan şeyler aslında bizim için. Keşke Sayın İmamoğlu cezaevinde olmasa da çıkıp kendi görüşlerini kendisi rahatlık bir şekilde kamuoyuna bahsedebiliyorsa.
Belli mi olur? Belki o günler de gelir bir vadede. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Şimdi çok önemli. Yani dün İmamoğlu'na gitmiş, kendisini Silivri cezaevinde ziyaret etmiş. Yıldız, bu önemli değil mi ya? Şimdi çünkü sürekli olarak C H P bölünüyor, C H P şöyle, C H P böyle falan. Yani ne yaşanıyor C H P'de? C H P bölünüyor mu gerçekten Yıldız? Ankara'da ne konuşuluyor?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence bu on kişilik, ki sen e, beni ekrana almadan önce on kişilik listenin tamamını verdin ve analizini paylaştın. Bence C H P'nin bu komisyona verdiği on kişilik listesi çok kıymetli. Çünkü C H P aslında bir birlik listesi vermiş görünüyor oraya. Orada Ekrem İmamoğlu'nun avukatı e, Turan Taşkın Özer var. Yine e, bu komisyona şehitler boyutuyla itiraz eden ve Gölge İçişleri Bakanı olan Murat Bakan var. Öte yandan Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok yakın yol arkadaşı olmuş Okan Konuralp de var. E, Oğuz Kağan Salıcı ise ben kendisinin e, ciddi bir sağduyu olduğunu düşünüyorum. E, kendisinin özellikle dış politika analizlerini çok kıymetli buluyorum. Dış politika ile ilgili tweetlerini çok kıymetli buluyorum. E, Salıcı'nın örneğin o komisyonda Suriye, Irak, İran ve A B D, özellikle A B D'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi olan Tom Barrack nezdindeki analizlerinin ve katkısının da önemli olacağını düşünüyorum. Öte yandan Murat Emir zaten, Gökçe Gökçen zaten Özgür Özel'in bizzat A takımı. Dolayısıyla bu bir C H P karması olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili de en sevdiğim, her zaman söylemekte istediğim ve söylediğim bir ifade var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yiğidi öldür, hakkını ver misali eleştirdiysek de, eleştiriyor olsak da her zaman şunu söylemek zorundayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında parti içi demokrasiyi işleten, gerçekten demokratik olan, e, medyanın da en rahatlıkla çok farklı bilgileri edinebildiği yegane siyasi parti. Yani Türkiye'de demokrasi diyeceksek C H P'nin hakkını yemeden konuşmamız gerekebilir. C H P bölünebilir mi? Ha, C H P her zamanki C H P. C H P, e, Muharrem İnce'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı aday olduğu C H P. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deniz Baykal'a karşı aday olduğu C H P. Deniz Baykal'ın Murat Karayalçın'ın koltuğunu sallandırdığı, oradan C H P'yi kurduğu. Sonra e, hatırlayacaksınız İsmail Cemler'in bir e, Yeni Türkiye Partisi girişimi olmuştu. Oraya e, bir anlamda fake atıp oradan Kemal Derviş'i C H P'ye transfer ettiği, İsmail Cem'in girişimlerini boşa düşürdüğü, yani bütün hepsi aslında C H P. Bu isimlerin hepsi Cumhuriyet Halk Partisi. Tüm bu isimler Cumhuriyet Halk Partisi ve böyle olmaya devam edecek Cumhuriyet Halk Partisi. Bence iyi ki de böyle, çünkü e, demokrasiyi hatırlama konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni izlemek, onların e, ayrışmalarını, çatışmalarını ama bazen de uzlaşmalarını görmek kıymetli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölünmesi meselesi şu. on beş Eylül'de bunu göreceğiz Özlem Gürses. on beş Eylül'de AK Parti bir siyaseti dizayn etme çabasıyla orada yargı eliyle bir hamle yapacak. Bu hamlenin sonucu ne olacak onu hep birlikte izleyip göreceğiz. Yani iddia edildiği gibi mutlak butlan kararı çıkacak mı? İddia edildiği gibi mutlak butlan kararını e, uygulamak üzere Kemal Kılıçdaroğlu genel merkeze gitmeyip ama Mustafa Kemal Mahallesi'nde Barış sitesindeki ofisinde evet artık genel başkan benim ve partiyi buradan yöneteceğim iddiasında bulunacak mı? Bunların hepsini e, birlikte izliyor olacağız. Ama buradan bir bölünme çıkmaz. E, buradan ancak e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, sağduyu takınıp takınmayacağına bağlı, nasıl tavır alıp almayacağına bağlı olarak, örneğin derse ki Kemal Kılıçdaroğlu, evet böyle bir karar alındı ama ben hemen bir ay içerisinde olağanüstü kurultay topluyorum derse zaten buradan bir bölünme çıkmaz. Yeniden kurultaya gidilir ve ben orada yeniden Özgür Özel yönetiminin e, parti meclisindeki aritmetik değişebilir, parti meclisi üyeleri değişebilir ama hemen hızlıca C H P'nin bölünmeyerek yeni yönetiminin yola devam edeceğini, Özgür Özel liderliğinin yola devam edeceğini düşünürüm, düşünüyorum. Ama öte yandan şunu yaparsa sıkıntı ortaya çıkar. Ben bu kurultay, olağanüstü kurultay sürecini altı aya, bir yıla yayıyorum derse evet orada farklı e, işleri görmeye başlarız ama yine bir bölünme çıkmaz. Buradan küçük bir ayrışma çıkar. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, demokrasiyle imtihanı, AK Parti'nin yargı eliyle muhalefeti dizayn etme çabasındaki e, rolü tartışmaya açılır. Bu üzücü olur. Bunun da olmayacağını düşünmek istiyorum. Çünkü şu anki bu komisyon on kişilik üye tablosu bize bir birlik mesajı veriyor. Ee, çok net bir şekilde, pardon, çok net bir şekilde çok e, aksi tavır alan mecliste milletvekili var mı dersen evet var halen ama bu sayı dörde altıya inmiş durumda.
Peki, ben de sen Peki ben de senin gibi düşünüyorum. Nitekim Özgür Özel yayında da anlattı. Çok hızlı bir şekilde tekrar kurultay çalışmasına başladıklarını söyledi. Aralığa kadar yetiştireceklerini ifade etti yeni kurultayı. Böylece yeni bir parti meclisi ve M K Y K daha dengeli, belki daha farklı bir dengede daha doğrusu oluşacak. Dönemin ruhuna uygun bir dengede oluşacak. Ee, yeni bir e, aslına bakarsan parti yönetimi geliyor diye düşünüyorum. Peki o zaman DEM'i sorayım, DEM bölünür mü diye. Şimdi durup dururken niye bunu soruyorsun diyeceksin. Sen biliyorsun aslında. Çünkü DEM Parti'nin içerisinde bir apocular var, apocu kanat var. Bir de aslında Demirtaş'ı e, yeni çağın e, tek ve mutlak lideri ve en umut veren lideri olarak gören bir kanat da var. Hatta Öcalan'ın Demirtaş'tan nefret ettiği ve hatta daha ileri bir şey söyleyeyim. İmralı görüşmelerinde o bir dursun bakalım, onu sonra konuşuruz falan diye yorumlar yaptığı iddia ediliyor. Ben söylemiyorum, herkese servis edilen, henüz yalanlanmayan ama doğrulanmayan da İmralı tutanakları söylüyor. Hatta bugün Fatih Altaylı Silivri günlüğüne bunu yazdı. Duyalım.
Bazılarınca eleştirilen C H P'ye ya orada yanlış bir şey olursa ne yapacaksın diyenler var. Ben de şöyle diyeyim. C H P orada olmazsa bir şey olduğundan bile haberimiz olmayacak. C H P sayesinde içeride ne konuşulduğunu, ne yapılmaya çalışıldığını bileceğiz. En önemli soru komisyonun gündeminde ne olacak? Her şey zaten hazır ve komisyonun alacağı kararlar belli olduğu için mi meclis başkanı komisyon hızla davranacak açıklaması yapabiliyor sorusu. Aslına bakarsanız komisyonun gündemi de tarafların hem kendilerine hem birbirlerine ne kadar güvendiği konusunda Öcalan'ın heyet ile yaptığı görüşmenin metninde yer alıyor. yirmi sekiz sayfalık metni okursanız sürecin nereye gideceğini ve nasıl gideceğini anlarsınız. Ya da gidip gitmeyeceğini de anlarsınız. İzleyicilerimiz arzu ederse o yirmi sekiz sayfalık görüşme tutanağını sana iletirim. Sen de benim internet sitesine koyarsın. Birkaç aylık bir mesele ama galiba herkes görmemiş. Dün ziyaretime gelen Ömer Faruk Gergerlioğlu ile bu konuyu, süreçteki tutarlı ve tutarsız yönleri konuştuk. İkimizin de en hayret ettiği nokta ise Öcalan'ın da DEM heyetinin de Selahattin Demirtaş'ın adını anmaması. DEM, Demirtaş'ı unutmuş ve umursamaz görünüyor. Öcalan'ın Demirtaş'ı sevmediğini ve hatta kıskandığını tahmin ediyorduk ama bunu bu kadar açık etmeleri çok garip. Siyasal Kürt hareketindeki gençlerin buna tepkili olduğunu tahmin ediyorum. Şunu söyleyerek bu konuyu kapayayım. DEM ve P K K, A K P kontrolündeki devlete güvenmiyor ve Öcalan parti ve örgütü buna ikna etmeye çalışıyor. Meclis Başkanı'nın P K K'ya yönelik sözleri de hem partiyi hem örgütü A K P'nin samimi olmadığına inandırmış. Öcalan ise P K K'ya da DEM'e de hakaretler yağdırmış.
Öyle olmuş mu? Sendeki bilgi de bu yönde mi? Şimdi bu tutanaklar ne yalanlandı ne doğrulandı. Normalde dezenformasyon merkezinin hemen arka arkaya tweet bombardımanı yapması gerekmiyor mu? Bu konu her yerde konuşuluyor. Bazı YouTube kanalları sadece bu tutanakları yayınladılar. Dinlediğin zaman tüyleri diken diken oluyor insanın. Şimdi sende bir bilgi vardı, sen de bunu paylaştın. Diyorsun ki bu Demirtaş meselesinde şöyle bir çözüm buluyorlar ya da en azından konuşulan bu. Yurt dışına yerleşsin ama tahliye olsun. Nereden geldi bu bilgi e, Yıldız? Yani Demirtaş meselesinin bir krize dönüştüğü ortada da bu seçenek ya da öneri nereden geldi?
Aslında bu bir iddia, bir yorum. Çünkü bu seçenek yeni değil. Bu seçeneği iki bin on altıda Kasım ayındaki tutuklanması öncesinde de, e, AK Parti'nin gündeme getirdiği geçici ek anayasa, e, anayasaya geçici ek maddeyle dokunulmazlıkları kaldıralım önerisi tartışılırken de gündeme gelmişti. O dönemde de Demirtaş'ın yurt dışına gidebileceği, böylece tutuklanmaktan kurtulabileceği iddiaları tartışılmıştı. Şimdi de AK Parti içerisinde aslında benim bu e, yorumum ve bunu gündeme soru olarak yine getirdim. Onu da altını çizeyim. Yani ben soruyorum, bu öneri gündeme gelebilir mi? Ne zaman gelir? Nasıl gelir diye soruyorum. Neden soruyorum bu soruyu? Çünkü AK Parti içerisinde Bir e, ekip bir arayış içerisinde. Şunu görüyorlar, bu sürecin inandırıcı olması bakımından, yani şimdi bir yandan P K K terör örgütüyle bağlantılı isimler serbest bırakılıyor ama eline silah almamış, eline saz almış, iki kez Cumhurbaşkanı adayı olmuş e, Selahattin Demirtaş serbest bırakılmıyor. Ne zaman bırakılmıyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen iki hafta önce yapılan e, yasal başvuruya, yasal gerekçesi de olan bir başvuruya rağmen serbest bırakılmıyor. Bir arayış var. İddia o ki kulislere yansıyan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ikna edilemiyor. Neden? Çünkü Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı Erdoğan için kişiselleşmiş e, bir yaklaşımla, bir tutumla, ki bu kişiselleşmiş yaklaşımı biz e, Osman Kavala örneğinde biliyoruz, başka örneklerde biliyoruz ve şimdi de Ekrem İmamoğlu örneğinde biliyoruz. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Selahattin Demirtaş'ı ne Ankara'da ne Diyarbakır'da herhangi bir şekilde siyasete etki edecek biçimde dışarıda özgür görmek istemediği tartışılıyor. Ve buna karşı arayışlar var. Ben de bir gazeteci olarak şunu soruyorum. E, çünkü bu formül geçmişte de gündeme gelmiş, tartışılmış bir formül. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ikna etmek için, yani şunu söylemiyorum, bu Demirtaş'a gidecek, Demirtaş bunu kabul edecek, bunlar söz konusu değil. Selahattin Demirtaş boyutunda bunu ifade etmiyorum. Erdoğan boyutunda, AK Parti boyutunda, AK Parti'deki ya biz bu süreci Demirtaş'ı serbest bırakmazsak inandırıcı hale getiremeyeceğiz kamuoyunda. Ee, aynı zamanda Kürt geç seçmenler boyutunda, DEM Parti'nin bir bölümü olan seçmen tabanı boyutunda bu süreci inandırıcı hale getiremeyeceğiz diyenler bunu tartışıyor ve düşünüyor. Ve bu da bir fikir. Yani acaba e, Selahattin Demirtaş ailesiyle birlikte özgür kalışında, e, ailesiyle birlikte herhangi bir gerekçeyle, oluşturulacak herhangi bir gerekçeyle bir yurt dışı e, durumu olsa, yurt dışına gitse serbest kalabilir mi? Serbest bırakılabilir mi? En önemlisi de asıl mesele şu ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti lideri diyelim, aman e, <laughs> sonra eskaza Cumhurbaşkanı ile ilgili konuştuk diye bir husus olur. Biz ona AK Parti Genel Başkanı diyelim. AK Parti Genel Başkanı ikna edilebilir mi Demirtaş'ın e, serbest bırakılması konusunda? Şimdi hatırlayacaksınız, ben bunu söylerken de şunu hatırlatarak söylüyorum. E, sen bana Fatih Altaylı'nın Ömer Gergerlioğlu'yla görüşmesi sonrasındaki iddialarını sordun. E, şimdi ben şunu hatırlatarak bu soruyu soruyorum.
Sırrı Süreyya Önder'in yokluğu var artık. Yani bence önemli bir kayıp, önemli bir yokluk meselesi. Demirtaş konusunda da samimiyetle Demirtaş'ın serbest kalması ve Selahattin Demirtaş'ın bu süreçte etkili rol alması, sürecin bir parçası olması konusunda çok gayret gösteriyordu Sırrı Süreyya Önder. Maalesef Sırrı Süreyya Önder bunları yazılı olarak da geride bırakmadı. Bu yürüttüğü trafik, e, çalışmaları, kimlerle görüştüğü, maalesef en azından bizim bilgimiz dahilinde bir yazılı e, bu konuda bir mirası yok. E, sözlü yürütüyordu bunların tümünü ve kendisi bir hafıza küpüydü. İnanılmaz da bir, tabii Türkçe'ye de çok hakim e, bir hafıza küpü. Ve hatırlayın yine, hep birlikte hatırlayalım. M H P liderinin e, Demirtaş'ın mesajını olumlaması yanı sıra Başak Demirtaş'ın sağlık e, meselesi nedeniyle hastanedeki konuşmayı da ayarlayan kişiydi.
Telefon aç.
Evet, yani Bahçeli ile Selahattin Demirtaş'ı telefonda ilk kez görüştüren, yıllar sonra da bir ilktir bu. Yani meclisteyken bile böyle bir görüşme olmamıştı Selahattin Bey ile Devlet Bahçeli arasında. En azından bizim bildiğimiz kamuoyuna açık, açıklanan bir görüşme olmamıştı. Şimdi dolayısıyla bu çerçevede bu soruyu gündeme getiriyorum. Çünkü bizim işimiz soru sormak. Biz yani anlamaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen.
Kamuoyu adına, halk adına, anlatabilmek adına da anlamaya çalışıyoruz. Şimdi senin sorduğun soru, DEM Parti'de de demokratik tartışmalar yaşanıyor. Ama DEM Parti C H P kadar bile bence e, bence demokratik değil. Yani bu nedenle ben az önce de dedim ki e, meclis çatısı altındaki en demokratik siyasi parti C H P'dir. Neden? E, çünkü onlar da çok ciddi bir şekilde kol kırılır, yen içinde kalır anlayışıyla bu tartışmaları içeri hapsetmek, içeride dizginlemek, e, iç mekanizmalarda bazen eritmek, hatta yokmuş gibi davranmak e, meselesi var. E, şimdi orada bir takım e, isimlerin Selahattin Demirtaş'a daha yakın olduğunu, bir takım isimlerin Abdullah Öcalan'a daha yakın olduğunu, e, terör örgütü kurucusuyla bağlarının daha güçlü olduğunu biliyoruz. Bunlar aşikar ama tabii C H P içi tartışmalar kadar yansımıyor. Şimdi bu ne derece kriz onu tabii bilmiyorum.
Doğru.
Çünkü senin de ifade ettiğin gibi henüz tutanaklarla ilgili resmi bir bilgimiz yok. Yalanlanmadı ama e, kabul de edilmedi, e, doğrulanmadı.
Evet.
Geçmişte e, Namık Durukan o dönem Milliyet Gazetesi muhabiriydi. Ben de öyleydim. Birlikte Milliyet'teydik. Namık Durukan e, yayınlamıştı ilk tutanakları ve o tutanaklar kabul edilmişti o dönemde. Şimdi yine bir takım tutanaklar e, dolaşıyor. Bunu göreceğiz. Ama şunu biliyoruz.
Erdoğan yönetimi bir tercihte bulunuyor ve bu tercihi bugün yapmıyor. E, ne zaman yaptı Erdoğan yönetimi ilk tercihini? iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yaptı. Neydi o tercih? Abdullah Öcalan'ı tercih etti Erdoğan yönetimi. E, iki bin on dokuzda tercih etti, iki bin yirmi üçteki genel seçimlerde tercih etti ve iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde tercih etti. Yani Erdoğan bu işi Abdullah Öcalan'la, Erdoğan yönetimi bu işi Abdullah Öcalan'la yürütmek istiyor. Bu süreci Abdullah Öcalan'la yürütmek istiyor. Selahattin Demirtaş'ın Öcalan'ın ilk açıklamasının ardından, yani İmralı heyetinin İstanbul'da bir otelde kameralar karşısına geçip Öcalan'ın P K K'ya silah bırakma çağrısını seslendirdiği günden itibaren Demirtaş'ın mesajı ile ilgili yine Bahçeli tutum aldı. Bakın oradan hiç Erdoğan cephesinden bir değerlendirme gelmedi. Bahçeli ne dedi? Selahattin Bey'in de bu sürece destek vermesi olumludur dedi mealen, özetle. E şimdi M H P bu işte bir ön almaya çalışıyor. Tıpkı Fethi Yıldız'ın Ahmet Özer'in serbest kalması gerektiği yönündeki imaları, mesajları gibi, Murat Çalık konusundaki mesajlar e, gibi. M H P bu konuda daha olumlu. Yani siyasetçiler de serbest kalmalı yönünde bir tutum alıyor. Ama öte yandan e, Selahattin Demirtaş özelinde henüz AK Parti cephesinde siyasilerle ilgili bir tutum alma meselesini göremiyoruz. E, DEM Parti'de de evet bu bir krize doğru gider mi? Ben henüz bunu böyle adlandıramam. Ama içeride tartışılıyor mu? Evet tartışılıyor. Bu komisyona verilen üyeler itibariyle de şunu söylemek lazım. E, bu komisyona e, DEM Parti'nin seçtiği üyeler bence işin siyasi boyutunu da tartıştıracak isimler. Yani Saruhan Oluç, Selahattin Demirtaş'ın serbest kalması gerektiğini düşünen bir isim. E, hukukçu Meral Danış Beştaş, tıpkı Selahattin Demirtaş'ta Ankara hukuk mezunu biliyorsunuz, avukat. E, Demirtaş'la Beştaş'ın çok yakın mesaisi oldu geçmişte. Birlikte e, grup yönetimlerinde çalıştılar. E, dolayısıyla Meral Hanım'ın çok ciddi bir şekilde Selahattin Bey'in serbest kalması konusunda o komisyonda da bunu gündeme getirmesini bekliyoruz. E, bunu izleyeceğiz.
Evet. Bunu izleyeceğiz. Peki. Çok teşekkür ediyorum Yıldız'cığım. Demin bir izleyicimiz yazıyor, konuşmacının ismini yazmanız daha kibar olmaz mı diye. Bütün yayın boyunca hanımefendinin altında Yıldız Yazıcıoğlu yazıyordu ama yani siz mi göremediniz acaba? Bazen de bu yorumlara o kadar hani şaşa kalıyorum ki, e, sonra da gülüp geçiyorum. Yıldız'cığım çok teşekkür ediyorum. E, arada bir lütfen gel, Ankara siyaset konuşalım. Çok önemli bilgiler, e, aldık senden. Yolun açık olsun. Kim bilir belki bir gün aynı ekranda buluşuruz.
Çok teşekkürler ama iyi ki özgürlükte buluştuk. Fatih Altaylı, Furkan Karabay, Ercüment Akdeniz başta olmak üzere tüm meslektaşlarımızla da özgürlükte buluşmak dileğiyle. Çok teşekkürler Özlem.
Sağ ol Yıldız'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.